Karasu'da hissedilen sıcaklığın otuz dört dereceyi bulmasıyla vatandaşlar kendini sahile attı. Kimileri ailesiyle birlikte piknik tadında bir gün geçirerek, kimileri denize girerek, kimileri de kumda güneşlenerek güneşli havanın tadını çıkardı. Karasu'da adeta Bodrum sahillerini aratmayan görüntüler ortaya çıktı. Vatandaşlar diğer tatil beldeleri Muğla, Marmaris ve Bodrum gibi yerlerin çok daha fazla kalabalık, daha canlı olmasına rağmen buralar sessiz ve sakin olduğu için daha çok tercih ediyoruz dediler.
Buranın sıcaklığı gerçekten çok çok iyi. Yani şu sıcakta hani bu mevsimde Adana'da durmak çok zor, çok kötü. Yani biz bu havayı Adana'da Kasım ayında yaşıyoruz ve bu ilçenin yani denizi, yani gerek insanları gerek yani havası çok çok güzel. Yani e, gelecek tatil yapacak bir yer.
Burada yazlığımız var. Burayı denize geldik. Güzel, nezih bir yer. Herkesin, ailenin olduğu bir yer. Ee, buraya hep diyorlar ki işte şu kadar insan boğuldu, bu kadar insan. Aslında öyle bir şey yok. Ee, çok güzel can kurtar ekibi var. Sakarya Valisi, bu e, Karasu Kaymakamlığı. Burada çok güzel bir hizmet veriyor. Şu anda kamerada bilmiyorum gösterirse vatandaş çok güzel rahat bir şekilde yüzüyor. Karasu'ya herkesin gelip tatil yapmasını istiyoruz. Karasu güzel, cennet. Bodrum'a gitmeye gerek yok. Bodrum, Marmaris, Kuzey, onlar hikaye. Şurası Sakarya'nın cenneti. otuz iki kilometre sahil var. otuz iki kilometre. İstediğiniz yere oturabilirsiniz, istediğiniz yerde yaşayabilirsiniz. Rahat. Ekmek var, su var, fırın var, ulaşım var. Bundan daha iyisi ne olabilir?
İyi, yok ne bileyim ben, iyi beğendik, geldik buraya bugün çoluk çocuk. Tatil yapmaya uğraşıyoruz. İyi, çok güzel. Çok güzel, çok da sıcak. İyi, memnunuz. Herkes gelsin buyursun.
Karasu'nun tercih edilmesinin sebebi ya hem denizin, Karadeniz'in temiz olması, hem İstanbul'a yakınlığı da en büyük etkenlerden biri. Yani burada daha sessiz, sakin, kafa dinlenecek yerler var. Diğer tatil beldelerine göre Muğla, Marmaris, Bodrum gibi yerler daha kalabalık, daha canlı olmasına rağmen buralar sessiz, sakin olduğu için daha çok tercih ediliyor.
Karasu'ya iki bin on altının yedinci, dördüncü ayın yedisinde geldim. Buradayım. Karasu'yu çok seviyorum. Bir gün, her gün buradayız biz. Bizim bir grubumuz var. on bir on iki kişilik grubumuz var. Burada tavla oynarız, denize gireriz, şakalaşırız. İçeriye başkanımız Şaban Bey. Akşama kadar buradayız. Sabahleyin dokuzda onda geliriz, akşam altıda gideriz. Evde hanımlarla kavga ederiz diye erken geç geliyorsunuz diye. Kumumuz çok güzel, hayat güzel.
Arkadaşlarla birlikte kafa dağıtmaya geldik. Deniz, kum, sahil. Öyle dolaş oturuyoruz yani. Her zaman değil. İşte yasaklardan sonra. Yasaklarda evdeydik. Bayağı canımız sıkıldı. Sınav, stres, okul derken anca fırsat bulduk.